Merhaba, günlük hayatta, televizyonda, internette ne kadar sık duyuyoruz, değil mi? İslam düşüncesi. Peki bu ifadenin üzerinde hiç durup düşündünüz mü? Yani bu sadece masum bir tanımlama mı yoksa inancın en temel dinamikleriyle ilgili derin bir yanılgıyı mı gizliyor? İşte bu bölümde ehli sünnet geleneğinin bu konuya neden bu kadar kritik baktığını ve kullandığımız kelimelerin inanç dünyamızda nelere mal olabileceğini adım adım ele alacağız.
O zaman hiç vakit kaybetmeden şu temel soruyla başlayalım. İslam düşüncesi demek kulağa geldiği kadar basit ve doğru bir ifade mi gerçekten, yoksa bu ifadeyi kullanarak farkında olmadan İslam'ın özüyle ilgili çok ama çok temel bir noktayı mı ıskalıyoruz? Her şey aslında o tek bir kelimede düğümleniyor.
Çağdaş İslam düşüncesini veya arayışlar dönemi İslam düşüncesini.
Düşünce. Gelin şimdi bu ifadenin temel direği olan bu kelimenin ilahiyat açısından ne anlama geldiğine ve neden bu kadar kritik bir öneme sahip olduğuna yakından bakalım.
Şimdi kaynaklara baktığımızda düşüncenin tanımı çok net. Düşünce dediğimiz şey tamamen insani bir faaliyet. Yani bir mesele hakkında kafa yorduğumuzda, bir çözüm bulmaya çalıştığımızda zihnimizde beliren o fikir, işte o düşüncedir. Bize aittir, bizim eserimizdir. Ve en can alıcı nokta da şu, düşünce sonradan ortaya çıkan, yani bir mahluktur, yaratılmıştır.
İşte bu tanım, ehli sünnet alimlerinin bu konuda neden bu kadar keskin bir çizgi çektiğini bize gösteriyor. Diyorlar ki, düşünce insana ait, yaratılmış bir sıfattır. Siz kalkıp bu sonradan olma sıfatı, ezeli olan, yaratıcı olan Allah'a ya da onun dinine yakıştıramazsınız. Bu, hani elma ile armutu karıştırmak gibi basit bir şey değil. Bu, yaratılan ile yaradanı aynı kefeye koymak demek. İşte bu yüzden de meselenin ciddiyeti küfür boyutuna kadar varabiliyor.
Peki bu ayrım niye bu kadar önemli? Bu kadar keskin?
Her şey aslında o tek kelimede düğümleniyor.
Gelin şimdi argümanın tam merkezine inelim. Yani insan ürünü olan düşünceyle ilahi olan vahiy arasındaki o temel ve aşılamaz farka bir bakalım.
Düşünce.
Bakın bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta ne var? İnsan zihninin bir ürünü. Yani göreceli, değişebilen, yaratılmış olan düşünce. Peki diğer tarafta kaynağı doğrudan Allah olan, mutlak hakikati ifade eden, vahyedilmiş olan İslam. İşte geleneksel yaklaşım diyor ki bu iki apayrı kategoriyi birbirine karıştırmak, yani İslam'ı beşeri bir düşünce seviyesine indirmek yapılabilecek en büyük yanlışlardan biridir.
Biz İslam düşüncesini savunuruz.
Peki iyi de bu sadece bir kelime oyunu mu yani, ne fark eder ki? Kaynaklara göre hayır, asla değil. Çünkü bakın, siz İslam'a bir düşünce dediğiniz anda aslında farkında olmadan onu beşeri bir fikirler sistemi olarak kodlamış oluyorsunuz. Beşeri olan her şey gibi o da geliştirilebilir, zamanın şartlarına göre güncellenebilir, yani reforme edilebilir anlamına geliyor. İşte bütün meselenin koptuğu yer tam da burası.
İşte tam da bu, dinde reform iddiasına karşı ehli sünnet alimlerinin masaya koyduğu en temel, en güçlü delil doğrudan Kur'an-ı Kerim'in kendisinden geliyor. Soru şu aslında, çok basit. Eğer bir şey zaten mükemmel olarak tarif edilmişse, tamamlanmışsa, siz ona ne ekleyip de onu daha iyi yapabilirsiniz ki? Mükemmelin daha iyisi olur mu? İşte bu soru dinde reform tartışmalarının tam merkezine bir ok gibi saplanıyor ve şimdi göreceğimiz ayetin neden bu kadar hayati olduğunu anlamamızı sağlıyor.
Ve işte o meşhur ayet. Maide suresi 3. ayet.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Bakın, özellikle o kısım, dininizi kemale erdirdim. Ehli sünnet geleneğinde bu ifade, dinin artık tamamlandığına ilahi bir mühür olarak kabul edilir. Yani artık eklenecek, çıkarılacak, güncellenecek bir şey kalmamıştır.
Bir bina düşünün. Kusursuz şekilde tamamlanmış. Siz o binaya dokunursanız onu onarmış olmazsınız.
Yani bu ayetten yola çıkarak varılan sonuç çok net. Tamamlanmış, mükemmel bir binaya dokunmaya kalkarsanız onu tamir etmiş olmazsınız. Aksine onu bozarsınız, tahrip edersiniz. Bu yüzden de dinde reform adı altında yapılan her türlü müdahale bu bakış açısına göre bir iyileştirme değil, düpedüz bir tahrifattır.
Şimdi bu temel mantığı anladıysak gelin bakalım. Bu hata nasıl tek bir sözle kalmamış, kar topu gibi büyüyerek başka ifadelere de bulaşmış.
Mesela çok sık duyarız değil mi? Kur'an'ın tevhid görüşüne göre. Kulağa ne kadar akademik, ne kadar normal geliyor. Ama az önceki mantık süzgecinden geçirince burada da bir sorun olduğunu hemen fark ediyoruz.
Mantık yine birebir aynı. Görüş kime aittir?
Bir fikrim var, senin bir fikrin var. Bunlar değişebilir, tartışılabilir. Ama Allah kelamı olan Kur'an'ın bir görüşü yoktur. Mutlak hakikati aktarır.
Kur'an görüş bildirmez, o Allahu Teala'nın kelamıdır. Görüşte görüş bildiren de mahluktur.
Dolayısıyla Kur'an'a bir görüş atfetmek de yine ilahi olana beşeri bir sıfat yüklemekle aynı hataya düşmektir. Gelelim bir başka yaygın yanlış ifadeye. Allah, İslam ilahının adıdır. Özellikle böyle dinleri karşılaştıran metinlerde falan çok rastlarız. Yine kulağa masum bir tanım gibi gelse de ilahiyat açısından baktığınızda bu ifade anlamı inanılmaz derecede daraltan bir problem içeriyor.
Allah İslam ilahıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti ne diyor? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bakın, Müslümanların Rabbi demiyor, İslam'ın Rabbi demiyor, alemlerin Rabbi diyor. Yani görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen bütün evrenlerin, bütün varlıkların Rabbi. Şimdi siz kalkıp onu İslam ilahı diye tanımladığınızda bu sonsuz evrensel kimliği alıp adeta tek bir grubun, tek bir dinin tanrısıymış gibi daracık bir alana hapsetmiş oluyorsunuz. Bu da Kur'an'ın onu bize tanıttığı şekle tamamen ters düşüyor.
Peki tüm bu dil hataları, bu kavram karmaşaları sonradan mı çıktı? Hiç de değil. Aslında bu tartışmanın kökleri İslam tarihinin çok daha derinlerine, çok temel bir itikadi ayrılığa kadar uzanıyor. Gelin o tarihsel boyuta da bir bakalım.
Tüm bu yanlışlar aslında ehli sünnetten çok eski bir sapmanın yankısıdır.
Şimdi bu tablo meselenin kökenini anlamak için çok önemli. Bakın, bir yanda ehli sünnet alimleri var. Onlar diyorlar ki Allah'ın hayat, ilim, kudret gibi sıfatları vardır ve bunlar vahide nasıl bildirildiyse o şekilde onun zatından ayrılmaz bir biçimde kabul edilir. Diğer yandaysa Mutezile ekolü var ki kaynaklar günümüzdeki reformist söylemlerin de fikri olarak bu damardan beslendiğini söylüyor.
Mutezile güya tevhidi korumak istiyor, aslında Allah'ın sıfatlarını inkarın
Mutezile tevhidi yani Allah'ın birliğini koruma kaygısıyla bu sıfatların Allah'tan ayrı varlıklar gibi algılanabileceğini düşünerek onları ya reddetmiş ya da farklı şekillerde yorumlamıştır. İşte bu tarihsel arka planı gördüğümüzde meselenin nihai sonucu da netleşiyor. Bu kaynaklara göre İslam düşüncesi veya Kur'an'ın görüşü gibi ifadeler öyle rastgele yapılmış dil hataları değil. Bunlar kökü yüzyıllar öncesine dayanan ve ehli sünnet tarafından bidat, yani dine sonradan sokulmuş yenilikler olarak kabul edilen bir zihniyetin günümüzdeki tezahürleri. Yani ana gövdeden ayrılıp kendine yeni bir kök aramaya çalışan bir akımın dilimize yansıması.
Bütün bu analizin sonunda geriye şu can alıcı soru kalıyor. İnanç hakkında konuşurken kullandığımız kelimeler gerçekten bu kadar önemli mi? Dil sadece inancımızı anlattığımız bir alet mi? Yoksa bizzat inancımızın kendisini şekillendiren bir güç mü? Belki de bu sadece ilim adamlarının değil, inancını önemseyen her birimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru. Eğer bu konuların derinliğine inmek, ehli sünnet çizgisindeki hakikatleri öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videolarımızı paylaşarak bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasına destek verin. Unutmayın, doğru bilgi yayılırsa yanlış kendiliğinden kaybolur.